2 veya 4 aktif kabin altı aşırı yük ölçüm sistemi kurulum videosu. Lütfen tüm adımları dikkatlice takip ediniz. Ekipman kontrolü. Kutuda bulunan tüm bileşenleri kontrol edin. Sensörler, birleştirici kart, anakart modülü, kablolar ve klemensler. Sensörlerin montajı. Kabin altına monte edilen sensörlerin tabana tam temas ettiğinden emin olun. Bu, doğru ölçüm yapabilmesi için kritik öneme sahiptir. Kabloların bağlantısı. Birleştirici kartta, X ve Y olarak sensörlerden gelen kabloları ilgili terminallere bağlayın. Kutu içeriğinde bulunan kabloyu kullanarak birleştirici kartın anakart modülü ile uygun klemensler aracılığıyla bağlantısını yapın. Sonraki adımda anakart modülünde bulunan 100 ve 1000 girişlerine 24 VDC besleme gerilimini uygun klemensler ile bağlantısını yapın. Bağlantıları yaparken polariteye dikkat edin. Tüm bağlantıları tamamladıktan sonra sistemi enerjilendirin. Menü tuşuna 9 kez peş peşe basarak dFLt ekranına gelin. Ekranda sol ok tuşuna basın. Ekranda no yazısı görünecektir. Yukarı ok tuşuna basarak ekrana yes yazısını getirin. Bu ekranda menü tuşuna basarsanız, sistem fabrika ayarlarına dönecektir. Kabin darasını alma. Kontrol ünitesi açıldığında kabin boşken ekranda rastgele bir değer görünebilir. Bu değer herhangi bir anlam ifade etmez. Kabin boşken menü tuşuna basın. Ekranda CBN 0 yazısını gördüğünüzde sol ok tuşuna basın. Ekranda önce done, hemen ardından 0000 görüntüsü çıkacaktır. Bu, kabinin darasının alındığı anlamına gelir. Bu aşamaya kadar olan adımların video halini izleyebilirsiniz. Kabine ağırlığı bilinen bir yük koyun, toplam yükün yarısına yakın veya ağırlığı bilinen bir kişi. İki kez peş peşe menü tuşuna basın. Ekranda CLBR yazısı belirecektir. Sol ok tuşuna basın. Gelen ekranda 0010 bölümüne ağırlığın değerini sol ok ve yukarı ok tuşları yardımıyla girin. Son olarak, girişi kaydetmek için menü tuşuna basın. Tüm bu adımları takip ettikten sonra sistem ölçüme hazırdır. Aşırı yük ölçümleri yapabilirsiniz. Önemli! Sadece asansör hareket halindeyken hold girişine 220 V gelmelidir.
Gerektiği takdirde relay 1 değerleri ayarlanarak rölelerin çekme değerleri kayıt edilir. Herhangi bir hata durumunda bağlantıları yeniden gözden geçirin. Kullanım sırasında oluşabilecek sorunlar için kullanım kılavuzuna başvurun. Herhangi bir sorunuz veya yardıma ihtiyacınız olursa, lütfen destek hattımızla iletişime geçin. Bu kılavuzda belirtilen adımları izleyerek aktif kabinaltı aşırı yük ölçüm sisteminizi kurabilirsiniz. Dikkatli bir montaj, doğru ölçüm ve güvenilir bir sistem için esastır.